Böylesi bir kış gününde bizleri yalnız bırakmayıp yanımızda olduğunuz için öncelikle siz hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun. Daha sonra bu zannedersem eğleniyoruz, zevk alıyoruz. Güzel bir konser oluyor zannedersem. Bunun hazırlanmasında emeği geçenlerden biri de sevgili kardeşimiz e, Birol Işıkçı arkadaşımız. Ona çok teşekkür ederim. E, sazlarda gerek profesyonel gerek amatör bizlerle beraber olan saz üstadlarına çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. E, ve on yedi yıldır e, sınıf başkanı olmaktan gurur duyduğum sevgili arkadaşlarım, her biri ayrı bir değer olan sevgili koroma çok teşekkür ediyorum. Yine bu on yedi yılda e, bizim sunuculuk görevimizi yapan güzel Lale'mize çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet. yirmi beşinci e, davetiyelerde de görmüşsünüzdür. yirmi beşinci sanat yılını kutladığımız, bizlerle beraber on yedi yıldır devam eden sevgili kızım diyeyim, yani e, Şule Onur Asya'yı huzurlarınıza davet ediyorum.